Köyümüzde yıllardır büyük bir yol problemi yaşıyorduk. kırk yıldır çözülmeyen bir kör düğümü gün itibariyle çözmüş bulunmaktayız. Değerli Elazığ Valimiz Sayın Numan Hatipoğlu ve il şey Özel İdare Genel Sekreterimiz Cemil Yatkın Bey, Aygül Doğan Hanımefendi sayesinde gördüğünüz bu kırk yıllık kırk düğümlük yol çözülmüş an itibariyle bu emeği geçen tüm kurum yetkililerine canı gönülden teşekkür ediyorum. Bölgemizdeki çok büyük bir hizmetti. Yaklaşık beş yüz bin dönüm arazinin işletilmediği bugüne kadar hem Türkiye ekonomisine hem de vatandaşın ekonomisine büyük bir katkı, katkıda bulunulacaktır.
Bizim problemli bir yolumuz vardı. kırk seneden beri tarlalarımızı işletemiyorduk, gidemiyorduk, çalışamıyorduk tarlalarımızda, verim alamıyorduk. Bu sene çok şükür bu yol çözüldü. İnşallah bundan sonra bu tarlalarımızı işleteceğiz ve bakımlarını yapacağız. Tüm kamu görevlerine emeği geçen herkese teşekkür ederim.
E, yıllardır e, atamızdan beridir biz bu tarlalarımızı işletemiyorduk. Sürekli önümüzde engeller koyuluyordu. Yollarımız kapalıydı. E, komşularımız, e, çevre köylerdekiler izin vermiyorlardı. Elazığ Valimiz sağ olsun, teşekkür ediyoruz kendisine, Numan Hatipoğlu. üç yüz dönüm burada arazimiz e, kırk senedir yatıyordu. İnşallah Allah nasip ederse bu saatten sonra e, devletimizin katkılarıyla inşallah bu arazilerimizi aktif duruma getireceğiz. Ekeceğiz, biçeceğimiz, biçeceğiz. İnşallah Allah devletimize dert zeval vermesin.
Burada öyle öyle sakal
Yok yok. Bak Hasan ondan ver.
İçeride bile ona imza da beraber, şeyle beraber.
Ya da ben söylemişim, ben de ben ciddi yani kendim
Tabii canım, onların sorunu ciddidir öyle.
bir de ben işimi sağlam etmeden kesinlikle dedim olmaz.
He. Bir de ondan sonra şey benim.
Sonra sıkıntı problem yaşarız ama.
He. Tabii. İki tane oğlu var.
Hane, haneler.